Merhabalar.
Bugün Bergama Asklepion'dayız. Asklepion'u gelin beraber gezelim.
Tabii.
Giriş yerindeki stoası, tiyatrosu o zamanlar geçmişte çok görkemli bir kent olduğunu bize gösteriyor. Hierapolis tiyatrosu ile karşılaştırdığımız zaman daha küçük bir tiyatro. Antik dünya ile karşılaştırdığımızda örneğin bir Miletos tiyatrosu, bir Hierapolis tiyatrosu ya da Laodikya tiyatrosu bu tiyatroya göre çok daha görkemli ve büyük. Sahnede bulunan heykeller muhtemelen ya çalındı ya müze bölgesine kaldırıldı. Şu an önümüzde yok. Tiyatronun tekrar yenilenmesi gereken bölümünden dikkatli bir biçimde aşağı inelim.
Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel bir yer burası. Ve şimdi düzgün yıkılmamış olan yerden iniyoruz. Evet, e, merdivenlerden inince tekrar size gösterim yapacağız ve burada Devrim Alkaya'yı görüyoruz. Bize el sallıyor. Evet, e, akustiği deneyeceğiz. Benim dediğim yanlış oldu.
Şu an sesim geliyor mu yukarıya?
Evet, bayağı iyi geliyor.
Sahneye iniyorum. Bakalım.
Tamam, bekliyoruz. Evet, Devrim ALKAYA en aşağıya iniyor akustiği denemek için.
Şu an sahnedeyim. Sahneden yukarıya ses geliyor.
Evet, hem de çok güzel geliyor.
O zaman bulunduğumuz yerin akustiği oldukça güzel ve en üstteki seyirci bile burada yapılan sunumu duyabilir durumda. Eğer bu ses videoya ulaştıysa muhteşem akustiği olan bir tiyatroda olduğumuzu görüyoruz.
Evet, biz de size çok selam e, gönderiyoruz ve bu sefer merdivenlerden inince görüşmek üzere.